Cihan Yenerler. Öttürüyor adam be.
Hmm.
Sen niye geldin hayrola?
Tanju Hoca ile tanışmışsınız.
Evet, o şerefe nail oldum.
Hmm. Bayıldın adama değil mi?
Ne o, kardeş kardeş oynayın demeye mi geldin?
Evet, aynen bunu söylemeye geldim. Lütfen adamla zıtlaşma, kavga falan etme. Cihan Yenerler senin hastan değil. Bırak adam işini bildiği gibi yapsın.
Ya işini bilmiyorsa?
Ne oldu şimdi? Senin aynı fikirde değil diye kötü doktor mu oldu?
Cihan Yenerler alesi değil.
Ateş, senden çok basit şeyler istiyorum. Bir, adamla iyi geçin. İki, işine burnunu sokma. Boşuna mı konuşuyorum ben burada? Evet, boşuna konuşuyorum. Kesinlikle. Ya sabır, sabır.
Bana bak, şu Tanju Hoca nasıl biri anlatsana biraz ya.
Normal.
Nasıl normal?
Normal. Memnun. Kendinden memnun, hayatından memnun, işinden memnun. Genel olarak memnun bir tip yani.
Tam senin tip.
Tamam. Hemen samimi olduk zaten.
Ha.
Ateşciğim, çok duydum seni. İyi bir doktormuşsun sen, ben de.
<laughs> Mehmet Ali ile arası nasıl?
Harika. Sarmaş dolaş çok sevişiyorlar.
Öyle mi? Şş, bana bak, sen kıskanmışsın.
Ya bırak doktor, ne kıskanacağım. Kim kimi en çok seviyor yarışması bu. İşimizi yapıyoruz burada. Ayrıca insan hocasını pek sevmemeli.
Niye sevmesin? İnsan hocasını sevmez mi?
Sevmesin öyle, aşırı sevmesin. Gözü kör olacak şekilde sevmesin. Gözü açık kalmalı, kül yutmamalı.
Gel bir kahve ısmarlayayım sana.
Çay.
Olur.
İyi hadi.
Cihan, yardım edin. Yardım edin, yardım edin.
Ne oldu? Tüpü çıkartmış hocam. Hemen reentübasyon yapalım.
Nefes alıyor.
Evet, oksijen değerleri hala iyi.
Kendi kendine dayanabiliyor hocam. Demek ki sekresyona bağlı atelektaziydi. Pozitif basınçla akciğerleri açıldı.
Söyleme böyle. Yine yanıldık. Hastanın akciğeri Wegener'den dolayı kötüleşmemiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.